Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Uç özgürce, durmak ne demek, durmak ne demek, durmak ne demek? Altta gezinme, yüksekte dolaş, yüksekte dolaş, yüksekte dolaş. Çalış çabala, en başa ulaş, en başa ulaş, sen ulaş. Uç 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 uç, koş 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 koş.
Sağ olun efendim, teşekkürler. Mersi, daha devam edecek.
Hayır hayır, kesiyoruz efendim.
Kesiyor musunuz?
Evet.
Çocuklar yerlerinize geçin. Niye efendim?
Sayın denetim görevlimiz ne olduğunu söyleyecek efendim. Buyurun.
Buyursunlar.
Efendim bu program aceleye geldiği için çekildikten sonra değil de çekilirken denetleyelim dedik.
Söylemiştiniz efendim.
Olsun, bir daha tekrarlayayım. Bizde adettir, bir şeyi böyle üç beş defa tekrarlarız.
Haklısınız. Arızaları bile üç beş defa tekrarlıyorsunuz.
Şimdi malumunuz televizyon yayınlarının da bir kaidesi var değil mi beyefendi?
Tabii.
Zararlı neşriyata zamanında müdahale şart oluyor.
E bizim şarkımızda sakıncalı bir yer mi var?
Sakıncalı değil, mahzurlu.
Mahsurlu mu?
Mahzur kelimesinin yanında sakınca gözyaşları içinde kalır.
Evet.
O minik kelebek, minik kelebek tamam.
E tabii tamam. Kocaman kelebek, ayı kadar kelebek demiyoruz ki. Minicik zaten. <laughs>
Arz ettim efendim, bizim de bir itirazımız yok. Minik kelebek tamam.
Evet.
Lakin o uç özgürce uç, durmak ne demek? Ne demek?
Anlamadınız mı?
Anlayamadım.
Uç kelebek, özgürce uç, durma demek.
Ha, kelebek dilediği gibi uçsun, istediği haltı karıştırsın.
Ha.
Sonra kanun namına dur deyince de durmak ne demek, öyle mi? Yok öyle şey. Yok öyle şey. Bu kelebek dağ başında mı yaşıyor?
Öyle ya, kelebek dediğiniz ana caddede yaşar.
Vallahi nerede yaşarsa yaşasın bu memleketin kanunlarına uymak zorundadır.
Kelebek mi?
Yok karga.
Hangisi efendim?
Neden bahsediyoruz?
Kelebekten.
Evet.
Kanunlara uymak zorundadır.
Evet.
Evet.
Vergisini vermek zorundadır.
Evet.
Zamanı gelince de askere gitmelidir.
Tabii.
Kelebek.
Evet.
<laughs>
Yok o kadar da değil tabii. Dişi kelebek askere gider mi?
Peki ne yapacağız şimdi?
Şimdi lüzum hasıl olduğu üzere şu ikinci satırı...
Makaslayacaksınız.
Hayır.
Arşive kaldıracaksınız.
Yok.
Anladım. Yorgun savaşı yapacaksınız.
Nasıl yani?
Yakacaksınız yani.
Hayır efendim, yayın yasaklarına uygun bir hale getireceğiz.
E nasıl olacak bu?
Gayet basit. Şimdi yardımcımla şipşak hallederiz. Alışkanlık ne de olsa.
Şşt, çocuklar.
Şöyle yaptık mı tamam oluyor değil mi?
Şşt, ne yapıyorsun?
Evet efendim, aynı ölçü.
Geç oraya. Geçin.
Şöyle düzelttik.
Buyurun efendim.
Uç özgürce uç. Durmak ne demek yerine?
Evet.
Dur sakince dur, uçmak ne demek?
Minik kelebek şarkısını böyle mi söyleyeceğiz?
Bir deneyin, çok seveceksiniz.
Anladınız değil mi çocuklar? Susun! Sus! Sus! Şimdi denetimci amcaların istediği şekilde söylüyoruz.
Teşekkür ederim.
Üç, dört.
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Dur sakince uçmak ne demek? Uçmak ne demek? Uçmak ne demek?
Nasıl?
Dur.
Münasip değil mi?
Aman efendim son derece münasip, yani bundan daha münasip olamaz.
Ya bir şey biliyoruz değil mi?
Şüphesiz. Minik kelebeğe dur. Sakince dur bakayım. Uçmak ne demek diyoruz. <laughs> Zaten kelebek dediğiniz uçar mı? Kelebeğin uçtuğu nerede görülmüş efendim? Kelebek böyle sakin sakin durur.
Ee,
Sen inek misin lan?
kime diyorsunuz?
Kelebeğe diyorum efendim. Sen inek misin de uçmaya hevesleniyorsun ha? Seni kerata seni! Kelebek dediğin böyle sakin sakin durur. Çayırlarda otlar.
Kelebeğin otlaması bitti mi?
Bitti efendim, devam edelim mi?
Maalesef devam edemeyeceğiz çünkü sondan iki mısrada da cüz'i bir tadilat yapmamız iktiza ediyor.
Öğretmenim bu amca Arap turist mi?
Çok konuşma.
Şey mi dediniz?
Hayır efendim, kelebeğe söyledim.
Ha ben de onu diyordum. Altta gezinme, yüksekte dolaş denir mi?
Evet.
Denmez öğretmenim.
Denmez mi?
Şarkıda denir de ekranda denir mi beyefendi? Ne demek? Altta gezinme, yüksekte dolaş. Baba lafa bak.
Hayır affedersiniz anlayamadım. Yani Türkçe olarak mı İngilizce olarak mı denmez?
Türkçe konuşuyorum beyefendi.
Bundan daha açık Türkçe olur mu beyefendi? Altta gezinme, yüksekte dolaş. Yani ey kelebekçi, ey güzel cici kelebek. Sen var ya sen gel buraya. Altta gezinme de yüksekte dolaş. Bunun tercümesi bu. İçine sıçtı bu kelebeğinden başlayacağım şimdi.
Niye sinirleniyorsunuz? Niye masamı çomaklıyorsunuz? Niye kelebeği silkeliyorsunuz? Şu halinize bakın, kıpkırmızı oldunuz.
Efendim kelebek kaldırdım da ondan. Ne de olsa ağır hayvan.
Altta gezinme, yüksekte dolaş. Yani zenginlerin arasında dolaş. Onları gözle, servet düşmanlığı yap, mini kelebek. Öyle mi oluyor?
<laughs> Haklısınız. Suçumu itiraf ediyorum. Avukatımla görüşebilir miyim? Bana da be, bu şarkıyı ben mi yazdım?
Siz yazmadınız ama siz okutuyorsunuz. Üstelik bu kadar minik çocuğu da alet ederek.
Haklısın çocuğum. Çok konuşma.
Beni buraya konuşayım diye oturttular.
Siz konuşun efendim. Devamlı böyle konuşun işte.
Şöyle düzelttik.
Evet.
Altta gezinme, yüksekte dolaş yerine fazla gezinme, git bir dalda dur. Çalış çabala en başa ulaş yerine de kanat çırpmadan yerinde otur. Tamam mı?
Tamam. Derhal şimdi efendim halledin. Sus. Sus.
Aa, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika.
Bu şarkının gerisi de berbat.
Hay gerisine sıçayım. Ne varmış gerisinde?
Efendim neşriyat-ı umumide mahsur mülahaza edilen yerlere fevkalade dikkat etmek icap eder. Onun için şuralarda biraz kısaltmak zorundayım, kusura bakmayın.
Çocuklar susun. Kesin!
Kestik efendim, buyurun.
Minik Kelebek şarkısını bu vaziyette mi söyleyeceğiz?
Mecburen. Yayın yasaklarına riayet etmek zorundayız. Öyle her ekrana çıkan aklına estiğini söylerse olmaz.
Bakın çocuklar, değiştiriyoruz. Çalış çabala en başa ulaş yerine kanat çırpmadan yerinde otur denecek.
Ay iyi ama öğretmenim bizim dansımız ne olacak şimdi?
Evet. Sen sözlere uy yeter, gerisine karışma. Hadi bakayım. Hazır. Üç, dört.
Minik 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 kelebek, minik kelebek, minik kelebek. Dur sakince, uçmak ne demek, uçmak ne demek, uçmak ne demek. Fazla gezinme, git bir dalda dur, git bir dalda dur, git bir dalda dur. Kanat çırpmadan yerinde otur, yerinde otur, sen otur. Dur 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 dur, git otur, git otur.
Dur.
Kesiyoruz.
Niye kesiyorsunuz efendim? Değiştirdiğiniz şekilde okuyoruz işte.
Güfte olarak evet de bestede de nazar dikkatimizden kaçmaması elzem bazı şeyler var.
Ne gibi?
Şimdi biz nasıl söylüyoruz? Minik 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 kelebek, minik kelebek.
Evet, minik kelebek.
Bu müzik bizim müziğimiz midir?
Asla değildir efendim, katiyen.
Değil mi? Çocuklarımıza milli, tarihi ve hamasi müziğimizi öğretmeliyiz.
Ya.
Yarınlarımızın teminatı olan çocuklarımızı böyle saçma sapan müziklerle ifsad etmek garip oluyor doğrusu.
Çok haklısınız beyefendiciğim. Ne yapmamız lazım geliyor acaba?
Mesela şöyle yapabiliriz. Minik kelebek, minik kelebek. Şu güzelliğe bakın.
Minik kelebeğe bakın ne hale geldi.
Beğenmediniz galiba.
E oldu mu?
İlle de bu olsun demiyoruz. Dünya kadar makam var.
Şöyle bir şey de olabilir, şu anda aklıma geldi. Bakayım beğenecek misiniz efendim?
Çok zor bir makam galiba.
Minik minik kelebek uçmasın uçmasın, kanadını kanadına.
Susun çocuklar, susun. Beyefendiciğim bu kadar ıkındınız çıka çıka bu mu çıktı yani?
Kusura bakmayın, aceleye geldi efendim.
Gördüğünüz gibi muhtelif şekiller bulmak mümkün. Yeter ki insan aramasını bilsin.
Sayın izleyiciler, Bahçeli Evler Koleji ilk bölüm öğrencileri şimdi sizlere Minik Kelebek isimli şa... Affedersiniz efendim, özür dilerim. Muhterem zevat-ı kiram, Bahçeli haneler, mektebi iptidai talebeleri, şimdi sizlere Minik Kelebek isimli şarkıyı teganni edecekler.
Minik kelebek, miniksin kelebek. Dur sakince dur, uçmak ne demek? Fazla gezinme, git bir dalda dur. Kanat çırpmadan otur. Özgürce uçmak tehlikelidir.